Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Fiziğin Frekansı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Ata Yayıncılığın elektriksel potansiyel ve elektriksel potansiyel enerji kısmının sorularını çözeceğiz. Hadi hemen başlayalım. Şimdi örnek bir olarak karşımıza gelen soru. İki tane yükümüz var, noktasal yükler. Aralarında altı metre uzaklık olacak şekilde. Şimdi ben hemen bu yükleri belirtiyorum. Bakın bir tanesini şuraya yazdım. Bir tanesini buraya yazdım. Yüklerin değerini yazıyorum. iki çarpı on üzeri eksi altı biri, dört çarpı on üzeri eksi dört biri. Yükler arasında ne kadar mesafe varmış? altı metrelik bir mesafe varmış. Durmaktadır. Yükler arasındaki uzaklık iki metreye indirebilmek için elektriksel kuvvetlere karşı yapılması gereken iş kaç jüldür? Elektriksel kuvvetlere karşı yapılması gereken işi soruyor bize. Arkadaşlar ilk önce elektrik potansiyelini burada buluyorum. Sonra elektriksel potansiyel enerjisini. Sonra ne yapıyoruz? iki metreye inince elektriksel potansiyel enerjisini buluyoruz. Bu iki enerji arasındaki fark bize neyi veriyor? Yapılan işi vermiş oluyor. Şimdi arkadaşlar elektriksel kuvvetlere karşı yapılması gereken işten ilk önce aralarındaki uzaklık altı iken, yani E altı diyelim bunu, e, ya da E P altı diyelim. Şöyle silelim. E P altı eşittir diyoruz. K değerimiz dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı iki çarpı on üzeri eksi altı çarpı dört çarpı on üzeri eksi dört bölü altı diyorum. Şimdi burada bazı sadeleştirmemiz, sadeleştirmeler yapmamız lazım. iki ile altıyı sadeleştirdim. Burada üç kaldı. Bu üç ile buradaki dokuzu sadeleştirdim. Burada üç kaldı. O halde üç ve dört var elimde şu anda. Yani on iki var. Çarpı on üzeri dokuz, on üzeri eksi altı daha, on üzeri artı üç. Eksi dört daha, on üzeri eksi bir olmuş oldu. Bu bizim aralarındaki mesafe altı metreyken ki potansiyel enerjimiz. Şimdi aralarındaki mesafeyi iki metreye düşürüyoruz. Hemen düşürelim. E P iki eşittir diyoruz. K değerimiz dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı yüklerimizi yazıyorum hemen. iki çarpı on üzeri eksi altı çarpı dört çarpı on üzeri eksi dört bölü aradaki mesafe ne kadar arkadaşlar? iki metre kadar. O halde şimdi verilerimizi yerine yazdıktan sonra işlemimize bakıyorum. Şu ikisini birbirinden şey yaptım, e, sadeleştirdim. dört kere dokuz ne kaldı?
otuz altı kaldı. Çarpı on üzeri eksi bir olmuş oldu. Bu da E P iki. Arkadaşlar enerji farkı E son eksi E ilkten yapacağımız için E P iki eksi E P bir diyorum. O da otuz altı çarpı on üzeri eksi birden on iki çarpı on üzeri eksi biri çıkartıyorum. Ve yirmi dört çarpı on üzeri eksi bir jüllük iş yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bu da elektriksel kuvvetlere karşı yapılan iş olmuş oldu. Şimdi gelelim örnek ikiye bakıyoruz. Noktasal yükler aralarında altı metre uzaklık olacak şekilde durmaktadır. Yükler arasındaki uzaklığı iki metre indirmek için elektrik, aynı soruyu yazmışım galiba. Diyeceğim de onu öyle aldım. Soru aynı mı? Ben mi yanlış görüyorum? Ha yok ya, ben yanlış görmüşüm, pardon. Evet, iki çarpı on üzeri eksi altı. O da iki çarpı on üzeri eksi beş. Diğeri altı çarpı on üzeri eksi dört. Şimdi hemen ee, yapalım arkadaşlar. Aralarında altı metre uzaklık olacak şekilde durmaktadır. Yükler arasındaki uzaklığı iki metreye indirmek için elektriksel kuvvetlerin yaptığı iş ne kadar olur arkadaşlar? Hemen şöyle yapıyorum. Ee, birinci değerim E bir eşittir. K değerim dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı. Hemen yüklerimizi yazıyoruz. iki çarpı on üzeri eksi beş çarpı eksi altı çarpı on üzeri eksi dört bölü aralarındaki mesafem ne kadar? altı metre. Şimdi burada şöyle bir sadeleştirme yapalım. Şununla şu sadeleşsin. Yalnız orada bir eksi kalmış oldu. Eksiyi başa alıyorum. Ee, iki kere dokuz on sekiz çarpı on üzeri dokuzla şu sayılarda birbirini götürdü. Eksi on sekiz kalmış oldu. Bu da bizim E bir değerimiz. Şimdi E iki değerini bulmak için aralarındaki mesafeyi iki metreye düşürüyorum. E iki eşittir. K değerim dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı hemen verilen sayıları yazıyorum. iki çarpı on üzeri eksi beş çarpı eksi altı çarpı on üzeri eksi dört bölü aradaki mesafe iki. Şimdi bak şöyle bir şey oldu. Şununla şunu sadeleştirdik. Burada üç kaldı. Eksi üç ile dokuzu çarptım. yirmi yedi geldi. Eksi yirmi yedi çarpı şuralar bak yine birbirini ne yapıyor? Götürüyor. Yalnız orada bir ikimiz de mi var? Evet galiba ikimiz de var. altı, iki ile de çarparsam elli dört geliyor şurası. Orayı kaçırıyorduk az daha bakın. ikiyi eksi elli dört olmuş oldu. Bu da bizim E ikimiz. O halde arkadaşlar E iki eksi E bir yapacağım şimdi. O da eksi elli dört e, eksi ne yapıyor? Eksi on sekiz. elli dörtten e, yirmi çıkarsam otuz dört, iki ekle otuz altı gelmiş oldu. O da eksi otuz altı bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi devam edelim hemen. Görsel iki iki üçte S noktasındaki R, e, Q yükünün R noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel iki volt ise, bakın S noktasındaki artı Q yükünün potansiyel neydi? Önce onu bir yazalım. V eşittir diyorum K çarpı Q bölü D mesafesi. O halde e, S noktasındaki artı Q yükü dedim ya, bu iki voltmuş. iki eşittir diyorum K çarpı yük değerim Q kadar bölü aradaki mesafem iki metre. Bu değere biz iki volt demişiz. O halde ne demiş bize? P noktasındaki yükün R noktasında oluşturduğu elektrik potansiyeli ne olur? Hemen şimdi yapıyorum. Şöyle yapalım. K çarpı dedik. Eksi dört Q bölü aradaki mesafe bir. Arkadaşlar bakın. Yarım iki ise ben bunu iki ile çarptığım zaman şuradan bir K Q elde ederim. O da dörtmüş. E dört K Q ne yapar? on altı yapar. Önündeki eksi işareti de var. O halde eksi on altı volt olmuş oldu. R noktasındaki toplam elektriksel potansiyel ise arkadaşlar eksi on altı volt ile artı iki voltun toplamı, yani eksi on dört volt olacak şekildedir. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Görsel iki iki dörtte durgun Q yükünün P noktasında oluşturduğu elektrik potansiyel elli dört volt ise Q yükünün büyüklüğü nedir? Hemen yazıyorum. Ee, elektriksel potansiyeli V ile gösteriyorum. K çarpı Q bölü D diyorum. elli dört eşittir. K değerimiz dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı bize neyi soruyor? Yükü soruyor. Q bölü aradaki mesafe bir metre. Şimdi gençler altı kere dokuz elli dört değil mi? Şuradan altı kaldı. O yüzden şunu da aşağı doğru attığım zaman altı bölü on üzeri dokuz eşittir Q geldi. Bunu da geri yukarıya gönderirseniz altı çarpı on üzeri eksi dokuz eşittir yük değerimiz olmuş olur.